Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kumsal'ın kanalından Fatma ablayı kızdıracağız.
O gün biz yoktuk.
O gün Gülay Naz'la biz ikimiz yoktuk. Hem Kumsal bizim için çekiyor hem de çok beğeni geldi.
İzleyiciler için.
Çok beğeni geldiği için de çekeceğiz. Ve de izleyicilerimiz
20 beğeni gelirse bunun
20 değil arkadaşlar, bu videoya 100.000 like gelirse Fatma ablanın serisini çekeceğiz.
Geçelim. Evine gizlice gireceğiz.
Evet, şimdi yani evine girebiliriz, gerçekten girebiliriz. Yani yeter ki siz isteyin. Yeter ki 100.000 like'a ulaşsın.
Ben burada deminden beri yeter ki siz beğenin.
Ya öyle yani.
Bunlar orada konuşurken ben şuradaki sivilcemi sıkmaya çalışıyorum.
Şimdi biz yerimize hazırlayalım falan yani.
Geliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda bizim oturduğumuz yer burası. Şöyle Fatma ablamızın evi de şurada. Burada. Bir dakika, gözüküyor mu? Bir dakika bak. Şu ev gördüğünüz gibi.
Hadi yürüyün kızdıralım.
Aşağıdaki. Şimdi bir dakika, şu sandalyeleri bir toplayın. Üst üste alın.
Ya evet. Ay.
Kapatın şunları, kenara koyalım. Biz bunları kenara koyup geliyoruz. Evet, şöyle kenara koyduk. Şimdi ben arka kamerayı döndüreceğim. Şu anda kızlar gördüğünüz gibi Güler'den saçını topluyor. Ve ben de buradayım. Şimdi Gidiyoruz.
Ben de buradayım.
Şöyle. Gidiyoruz. Bir dakika.
Çok biz geldik. Evet.
Evet, şu an başladık.
Kumsal cama vuracağım.
Gidiyoruz. Dur, bir kişi cama vursun.
Ben vurmam söyleyeyim şimdi.
Tamam, evde şurası. Bir dakika, yaklaştır. Şu cama vurmaya çalışacağız. Tabii artık o da yapabilirsek. Hadi. Şu an geldik, ev burada.
Ben 45 şu an nasıl vuracağız?
Kumsal buradan atla direkt. Vur, sonra kaç.
Nasıl kaçacağım?
Bak buradan pince.
Ya ama ben niye?
Bak Gülen sen yap.
Ben hiç yapamam. Söyleyeyim.
Ya bak sen uzunsun usta. Ay İsmail yapamaz.
Ben göre hiç yapamam. Benim için
Durdurmadım. Evet arkadaşlar, karar verdik. Kumsal yapıyor. Kumsal. Fatma kaç. Arabaya giriyoruz ya. Arkaya kaçayım.
Buradan
Aa, çok daraldım ben burada.
Aa, çıktı.
Hani?
Hani galiba çıktı. Çıkmadı çıkmadı.
Şu an çıkmadı, bir dakika.
Öne al. Kamerayı
Bir dakika, siz bir çıkın, ben dışarı çıkayım. Oradan göstereceğim.
Hayır sen gitmeyeceksin. Bu sefer ben.